Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İstanbul'dan çok çok uzaklara geldik. Sizlere video çekebilmek için. Bugün Hüseyin abi neredeyiz? Hüseyin abimi tanıyalım ve nerede olduğumuzu öğrenelim.
Ben Hüseyin Fidan. Ee, Lüleburgaz Celaliye köyündeyiz şu an. Amatör şekilde uğraştığım bir zevkim var, güvercin beslemek. yedi yaşından beri güvercin beslerim. Daha profesyonel olamadık. Yani kırk yıldır beslesek de e, bizimki amatör. Yani yavaş yavaş. E, Samet kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi ben senin videolarını e, bir iki aydır izliyorum. Gezdiğin posta şeylerine falan. Hep kafamda bir her e, ustadan bir şey öğrenmeye çalışıyoruz. Biz çünkü amatörüz. Biz e, köyde beslediğimiz için.
Bizim de amacımız o abi ya. Yani bir şeyler kapabildiysen üstünden.
E, yani yarış çapı yok bizde ama e, senin dediğin gibi e, bende de bir posta merakı sarmaya başladı. <laughs> Hatta ilk postalarımı sen gönderdin. dört sene oluyor zannedersem. dört beş yıl oldu. İki tane yavru göndermişti bana bizim bir arkadaştan. Şimdi o, o posta hala bende. Birkaç tane yavrusu var. Sonra ben onları yavaş yavaş çoğalttım. Herhalde yirmi tane postam oldu. Ve ırkları da çoğalttım. Yani e, yarış postası dahil. Şekerisi, beyazı, pembesi, artı Adana'sı. Bir de e, neydi onlar ya? Bir takım daha var gri. Onlar da şey değişik.
Kap, kaplan postalardan mı abi?
Yok yok. Neydi onların ırkı ya?
Şimdi içeride göreceğiz abi onlar.
Aklıma gelecek, evet.
Şöyle bir kümese doğru bir girelim bakalım.
Evet gel. Gel bakalım, hoş geldin. Bunlar bizim yaptığımız kümesler.
Şöyle
Bak bu senin bana gönderdiğin erkek.
bir saniye abi. Kapıyı kapatayım da kaçırmayalım.
Kapat. Şu kanatları beyaz olan erkek senin bana gönderdiğin erkek.
Evet abi kümes. Kümeste çeşit bol.
Evet, çeşit bol. Ee, çeşit bol derken aslında fazla çeşit azaltmaya başladım ben onları. Gitgide posta kalacak sırf ama ilk edindiğim posta erkek posta olan senden dişi. Onlardan çıkanlar da bu maviler. Şu karşıdaki mavi. Bunlar onların çocukları. Sonra onlara da bir dişi aldım ben bir arkadaştan. Ya o da yarış postası. Şimdi iki tane yavruları var orada. Sefte yavruları. Onları yetiştiriyorum. Bakalım göreceğiz.
Sen de yarışa gireceksin galiba abi bu gidişle.
<laughs> Şu, şu griler e, adı aklıma gelmedi yani. Değişik bir ırktı o. Onlardan var işte yavrusu orada. Onlar bir takım daha yavru çıkarmak üzere.
<laughs> Burada Bursalar da görüyorum abi.
Heh, evet onları da yeni e, arkadaş getir.
Bursa, Bursa, Bursa oynarları da var.
Dört tane, iki takım onlar yok. Üç takım olması lazım. Dayım getirdi onları, yumurtlayacaklar galiba onlar da, eşi orada. Bir de onlara merak sardık. E, bu postam yumurtladı işte beyaz. Eşi de beyaz. Aynı onun şurada.
İşte onlar eş. Aynı renk olunca size çok seviyorum böyle eşi eşin olduğu zaman. Yerli olarak da bende bir takım küllü vardır.
Bunlar da Trakya yerleri değil mi abi?
Ha, küllü diye geçer burada. Onların da dönüş özelliği çoktur. Ee, Arapların bir takım Arap'ım var işte, onlar güzel döner. Ee, bu Mardinli arkadaş küçücük ya bana verdi. Ben onu elde besledim. Biraz e, şey yaptı. Çok güzel bir şey. Kıyamıyorum onu da. Yani Mardin olarak bir o var bende. Pek Mardin.
Bir, ta- bir tane Mardin kaldı yani.
Onda yumruk gibi arkadaş al dedi. Ölmeden besleyebilirsen besledim, büyüttüm.
Bursa oynarları da maşallah abi.
Kanat postam var. Yumurtaya koydu. Onları da daha hiç uçuramadım. Yani kanat posta var. Ee, şey. Ardizinho, ha, griler Ardizinho. Onlardan da yeni bir takım aldım. İkinci takım var. Şu yavrular yeni yeme düştü. Biri kapağından orada. Bir de burada var. Daha çıkmamışlar. O şuradaki e, ustalar kadar değiliz ama dur bakalım. Biz de yetiştiriyoruz bir posta yavrular.
Bunlar yarış postaları mı onlar dedin abi?
Evet. Yarış posta falan. Ben yarışa girmeye niyetim yok.
Abi şu
Seninkinin e, senden gelen postanın torunu. <laughs> Bu dedeye çekmiş, görüyor musun? Kanatlar beyaz. Aslında babası bunun mavi.
aynen.
Bu dedeye çekmiş.
Onu bir, bir yakalama şansımız var mı dede abi? Nerede dede?
Yakalarız yakalarız.
Dede burada.
Bakalım öteki nasıl?
Evet arkadaşlar, Hüseyin abi beş altı sene önce maşallah bu da
Bu, bu da babaya çekmiş.
beş altı sene olmuş. Daha fazla olmuştur abi.
Olmuştur. Yani bir
Daha fazla olmuştur çünkü ben postayı bırakalı bayağı olmuştu.
takım işte ağzıma gibi gönderdin sen onları o zaman.
Verdiniz. O zaman yeni yeme düşmüşler. Daha yeni yeni uçuyorlardı abi. Yanlış hatırlamıyorsam gönderdiğimde.
Evet.
Bir yakalayabilirse bir yakından incelerim ben de.
Bir yakalarsak onu. Tam beş altı yıl oldu bende o.
Hüseyin abi atmaca gibi yakaladım maşallah.
Bunu Samet kardeşim bana hediye göndermişti. Bir beş yıl.
Abi şöyle bir kanat yapısını bir görebilir miyiz? Ustalar bir görsün. Bizde de
<laughs> Ben çok anlamam bu yarışları ama renk ve tip olarak çok hoşuma giden bir erkeğim. Hatta ilk postam bu benim. Dişisi o zaman ölmüştü. Sonra ben ona alaca bir dişi bulmuştum. Onlardan çıkan iki tane mavi erkeğim var işte. Onlarla e, Ardizinho, kanat posta derken şu anda bir yirmi tane yakın postam oldu. Yavrular var. Beyazlar var. Ötede mavilerle şeyler var gene.
bir iki tane kümes var.
Tabii.
Maşallah.
Bizde de zamanında iyi posta varmış abi galiba ya.
O cılız bir şeydi ama baya baya şu an güzel şey yaptı yani.
Maşallah.
Uçuşu da çok güzel. Saatlerce uçar.
Yan tarafta süs kuşları da gördüm sanki abi.
Var.
Dönerler mönerler. Bir de yan tarafa geçelim şöyle.
Kümes bol. Geçelim bakalım. Şimdi burada tavuslarım var bir takım.
Burada arada salma mı abi? İki taraftan da cam var bunun.
Salma. Var. Ama birbirlerine karıştırmam pek onları ben.
Ha, birini açtığın zaman birini kapatıyorsun.
Bak şimdi o, e, o Pomarya dediğim kuşların ırkı. Düşüyormuş onlar.
Bunlar Pomarya, Bulgaristan mı dedin abi bunlara?
Evet, şu sağdaki.
Sağdaki sarı.
Hı hı. Bulgaristan'dan gelmiyor onlar. Anne babası bende. Bu benim yetiştirdiğim. Şimdi onu yerliyle kırdım ben. Çıkacak yavruları uçuracağım. Bakalım e, düşüyor mu? Tavuslarım var bir takım. Ee, evet, onlar tavus geçiyor.
Süs kuşu da var yani.
Öteki de Romanya dönermiş. Paçalı dönek geçiyor. Romanya döner geçiyor.
Kırmızı dönek.
Beyaz olan, evet. Şimdi salayım istersen ya da bu kümese girelim, gel.
Şunu da bir görelim abi.
Burası daha çok damızlık. Bunlar uçan kümesim değil benim. Buradan yavru alıp yavrularını uçurma taraftarıyım. Gel böyle. İki takım Adana'm var. Orijinaldir griler.
Ay maşallah. Abi sen de çeşit bol bol ya.
Evet, bu arada kanat posta, onları yeni eşe attım. Kırmızı kanat gibi. Onlardan şey almak istiyorum işte, yavru alacağım onlardan. Pomarya'nın eşi orada yumurtada. Yeni yumurta ben birkaç gün oldu.
He, tavusu, tavusun da eşi de burada.
Tavusun eşi orada. Bu erkeğe, o dışarıdaki dişisi.
Bu erkeğe.
Ee, Araplar da yere düşen ırktan.
Bu bunlar da Trakya'dan mı abi?
Trakya ama e, markalı onlar. Bu bir arkadaş var. Çok isim yapmış.
Bunlar Trakya orijinalleri.
Madalya almış. Ha, tabii. Ondan elime geçti onlar. Onları buradan üretmeyi düşünüyoruz. E, Pomaryaların ana babası.
Pomarya. Bunlar da dönüşlü.
İşte <clears throat> evet, onlar e, Bulgaristan'dan gelmiş soyu. Onlar işte çok dönüyor falan dediler. Dur bakalım. Onlardan şu an elimde üç tane var.
Bu bu Adanaları, bu Pomaryaları o zaman çobanlık yaptıracaksın abi sen.
Bunun yavrularını artık bunlar e, şey oldu. Bunlar ama hakiki Adana'dan gelme kuşlar.
Bunları Adana'dan getirttirdin.
Mehmet abiye getirmişler. Mehmet abi de bana hediye aldı. Şu e, beyaz olan da orijinal Adana'dır. Onun tüylerini bir göstereyim sana. Kanat yapısı kıvırcıktır o. Bak.
Evet.
Bu farklı bir şey. Baksana tüylerini.
Evet aynen abi.
Bir şey olarak çok e, değişik bir şeydir mesela.
Maşallah.
Onun şu beyazla eşlendi. Ama iki beyazdan çıkan yavru siyah.
Bunların yavruları siyah.
Tabii ötede gö dur göstereyim onu ben size. Bir tane yavru büyüttü onlar. Biri öldü. Öteki de gene aynı bunlar gibiydi.
Bunlar demek ki soylarında var abi.
Tabii yani bunun aynısıydı. Biri e, yeme düştüğü zaman öldü.
Şu tavus kuşunu da yandan görelim.
Tavus geçer. <laughs>
Maşallah.
Şimdi, bu da bizim kanat erken. Bu da uçuk, uçan kuşum aslında. Çok e, uçamıyor bunlar. <laughs> Kilo hesabı herhalde. Ama bu bana alışık yani.
Abi iki, iki elle zor tutuluyor zaten.
Bunu uçuruyor. Bunun dişi işi kaçtı bende. Bizim köy içine giden gelmiyor zaten bizde. Sorduk morduk şey etmemedik.
Bulamadık dişiyi.
Sonra bunun kendi e, kızını aldım. Verdiğim bir arkadaşta kızı vardı onun. O kanat posta onun kendi kızı.
Dışarı çıktı abi herhalde. Salmaya çıktı o da.
Evet. Onu aldım ondan. Dedim madem üretelim. Aynı soyu olarak.
Abi sen ne üreteceğine karar veremiyorsun. Ben sana öyle söyleyeyim. Sen yarış yapacağım diyorsun. Kanat postu üretiyorsun, dönek üretiyorsun. Şu tavusları şöyle. Şu tavusları bir fotoğraf çekmek istiyorum ben aslında. Yan yana dursaydınız ya. Abi sen kapıyı kapat, ben onlardan bir fotoğraf alayım. Şöyle yan yana dururken. Ey maşallah. Çok da
Kümese renk getirsin diye aldık saldık onları kümese. <laughs> Bazen öyle bende merak oluyor. Bak o şeyler kanatlar ama çok güzel uyumlu sağladılar.
abi. Ay.
Kaç oradan.
Hüseyin abi çe- çeşit bol sende ya. Bunları bakması da zor abi, çeşit çeşit.
Ya ya ne kadar tek ırka düşeceğim desem de düşemiyorum ya. Bende bir şey var.
Abi es esas
Şimdi bango bango seviyorum. Baskı seviyorum.
baskı göndereceğim abi sana inşallah ya. Bir büyüsün.
Evet ha. Onlar da senden bekleyeceğiz. Geç. Bunlar yarış postası.
Baskalarımız büyüsün.
Bak onların künyeleri münyeleri var.
Bunlar
Bir arkadaşım hediye etti onları bana. Biz tabii o yarıştırmış onları. E, madalyalı madalyalı dediler ama ben şimdi
evet abi bu sana bulaşmış. Ben sana söyleyeyim, sen bu kümesi yakında boşaltırsın. Komple postaya dönersin bunların yavruları geldi mi?
o büyük kümesi niyetim var ama şimdi anca bunların yavrularını ben yetiştirip şey dedim. Bunlar şimdi alışık. Bunları saldım mı gidecek büyük ihtimal.
Tabii mutlaka gider abi.
Ha, o yüzden de e, en azından bir iki takım yavru alayım.
Mutlaka.
Ondan sonra sahibine gitse de acımam. Yani üzülme. En azından bir iki yavrum bana alışsın.
Bir iki az yavru aldıktan sonra petirgeleri falan varmış.
Evet, bir daha
Kupa aldığına göre mutlaka künye
varmış. Varmış. Hediye geldi onlar işte bakalım. E, Buraya özel bir kümes yaptım onlara. Burada üresinler kendi.
Burayı sadece eşleştirmek için özel kümes yaptım.
Evet.
Abi çok seviyorsun sen hayvanları belli ya.
Bunu bu da evet.
Bunlar da İstanbul bangoları.
Onları da e, eşi ölmüştü. Araya araya ona uygun bir eş daha İstanbul'dan getirttim o erkeğe.
<laughs> Maşallah.
Ona bayağı yakıştılar. Şimdi eğer e, birkaç gün içinde eş olursalar kısmetse onları da üreteceğim bir anda.
Abi sen bu gidişle senin burayı bahçeyi bence komple kümes <laughs> yapar.
Ben bir kümes daha yapmayı düşünüyorum zaten.
Benim de aklımdan o geçiyordu. Sen bu gidişle bir kümes daha yaparsın bence yani bu kadarla kalmaz. Şöyle az bir uzaktan.
Ya yok, meydan bol baksana, yani yer çok.
Evet.
Yapacağız ya.
Doğru söylüyorum. bin metrekare bin...
Böyle gideceğiz. Ya da bir beş metrelik bir sayı yapacağız. Ya da şu binayı yapacağım ama binayı yapıp kendim taşınabilirim. Bir yıl sonra emekliliğim var.
Bir de abi her gün on beş kilometre var galiba biz.
on dört kilometre gidip geliyoruz her gün.
He, on beş kilometre oldu.
Evle beraber on beş doğru. Şehir içinde de geziyorum çünkü ben.
on beş kilometre geldik arkadaşlar. Her gün sabah akşam on beş on beş otuz altmış kilometre yol yapıyorsun. Kuşlara bakabilmek için, hayvanlara bakabilmek için.
Evet.
Yolda gelirken yolda dışarıda kalmış köpekleri de onları da çektik.
O barajda beslediklerim de ayrı. Ben öyle bazen maaş alınca birkaç çuval ekmeğe koyuyorum. Besleye besleye geliyorum. Bak o benim şeyim.
Allah razı olsun abi senden.
Ha, yani e, şimdi o hayvanlar orada bu karda kışta ne yiyecek? Merada atıyorlar.
Dışarıda dışarıda kalmışlar aynen abi.
Tutup atarken gördüm ben onları iki ay önce. Belediyeyi aradım. O dedi e, il idareye, il idareye aradım. Ya, pek ilgilenmiyorlar böyle bir şeyle. Hayvanlar orada e, birkaç tanesi dondu, birkaç tanesini de sahiplendirdim ben orada erkek olanları da. Yazık günah hayvanlara. Ya arabaya da toplayıp götüremiyorsun. dokuz tane de onlar. İki anaları on bir tane. Kamyonet yok ki toplayayım onları götüreyim barınağa ya da bir yere.
O olduğu yerden bakıyorsun abi.
Ya orada bakmaya çalıştık. Birkaç tanesi öldü yavruların ama yapacak bir şey yok.
Abi Allah
Burada da var çünkü çok, bu köy içinde de var çok bakıma muhtaç hayvanlar.
abi herkese örnek olsun inşallah diyelim.
Valla bu hayvan sevgisi bizde aşırı derecede, yani e, öyle öteberi değil.
Bayağı fazla abi sende.
Yani ben maaşımın yarısını hayvana, benim evdeki köpeğim de gördün. Sen ben evde de köpeğim var, balığım var, kuşum var, bir tane kanaryam var.
<laughs> Aynen gördüm.
Ee, hayvan sevgisi bizde biraz aşırı gibi ama bu kümesleri e, sırf hobi amacında, yani profesyonelce değildirler ama en büyük, en geniş. Ben olmadığım zaman da havalandırmaya çıkıp da böyle taşlanacaklar. Şimdi hayvanları ben
E, ikisi, ikisi, ikisinde de havalandırma var. İki taraftan da ortaya çıkıp hava alabiliyorlar.
çıkabiliyor tabii bir gün onları, bir gün onları ama öteki uçan kümesim zaten onu salım, e, orada bir Bursalar yeni geldi. Onlar da gideceğini tahmin etmiyorum. Bir gün dışarısını görmeleri lazım. Hepsi uçan kuşum.
Yalnız atmacaya çok kuş verdim. Geçen hafta ben kuşları serbest bırakıyordum. Çıkıyordular çimenlere, yiyordular.
Aynen, yeşilliği otlasınlar diye.
Atmacalar gelmiş en iyi dört beş kuşumu tutmuş. Bu sefer kuştan da soğuyorum abi. Yani ona bir daha eş bul, bir daha eşlendirmek uğraş.
İşte çeşit olmanın da sıkıntısı burada abi.
Aynen öyle. Yani tek renk olsa belki
Ben her zaman ben her zaman tek bakmak taraftarıyım. Çünkü çeşit olduğu zaman çok zor oluyor abi.
ya bir o kümesi diyorum sırf posta bırakayım. E, bu sefer de yerli kuşum biz biz yerliyi de seviyoruz. Yani dönüş istiyoruz. Şimdi postalar taklatmıyor. Tamam, güzel uçuyor. Onu ben Burgaz'dan salıyorum geliyor, İstanbul'dan salıyorum geliyor. İyi güzel de böyle havada da bir ayrı bir zevki olacak. Yani e, biz dönüşü de seviyoruz.
Dön, dönüşte istiyorsun ayrıca.
Yani
Abi o zaman sen birkaç tane daha kümes yapacaksın buraya.
he, ama kümesleri ayırmak lazım.
Bir daha geldiğimizde
Yani bir kümes yerli, bir kümes posta, bir kümes baska, bongo.
ay, aynen öyle abi.
Yani o tip o seviyeye gelmek üzereyiz.
Yani farklı farklı ırklarda da bakacaksan dediğin gibi.
Yani
Yani bir kümeste posta, bir kümeste baska.
heh, onu yapmaya çalışıyorum da her şeyde maddiyat. Yani biz şimdi e, bu pandemiden dolayı iş yerleri kapandı. İki aydır çalışmıyoruz.
Aynen abi, evet.
E, devletin verdiği otuz kırk lira yevmiyeyle ben onun zaten yirmi lirasını köpeklere dağıtıyorum <laughs> günlük olarak. yirmi lira bana, yirmi lira onlara.
Yarı yarıya bölüştürüyorsun.
Yani bana devlet yatıracak bin dört yüz lira da ben çalışırken üç üç buçuk milyar alırken şimdi iki ayda benim altı yedi milyar zararım var.
Aynen.
Ona bakarsan.
Abi inşallah bir an önce bu pandemi hastalığından kurtuluruz da hedeflerine bir an önce ulaşırsın.
İnşallah yani bu hastalıklar şeyler kurtuluruz da e, hayvanları daha fazla bir şeyler yapalım yani.
Abi sen kümesi yap. Ben sana kısmet olursa yaza. Olmadı bir çift damızlıklarımdan bir çift damızlıklarımdan getiririm.
Yapacağım yapacağım. Yani
Eğer
olmadı şu e, şeyi bu tarafa alıp orayı bir kümes daha yapabilirim yani, anladın mı?
araya.
Abi.
Yok bence ara salma güzel olmuş abi. Havalan, havalandırmalar için.
Hayır, buradan da çıkıyor onlar. Şuradaydı onların eski kafa.
Ha burada yan tarafta da ayrıyetten var.
Hani bunu alıp salmayı buraya yaparım. Yani bu tarafı çıkarlar.
Ha doğru, evet evet.
Daha güneşi alırlar. O arada bazen gölge oluyor.
Da, evet.
O niyet var. Oradan şimdi bir sarkıtma gibi hemen arkasını kapatıp önü gene tel bir kümes çevirebilirim. Yani öyle bir düşünce var ama dediğim gibi onu da yapmak yani bin iki bin lira masraf. Yani A deyince şey etmiyor.
Hayırlısı Hüseyin abi. Hüseyin abi bizi ağırladığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani çeşit bol, kuş bol. Yani çeksek, çeksek akşama kadar da sürer. Konuşsak da akşama kadar sürer.
Evet.
Fazla arkadaşları yormayalım. Yalnız yolda gelirken yaptığın için tekrar teşekkür ediyorum sana abi. Bu kadar bu kadar dışarıda kalan hayvanlara.
Onu ben her gün yapıyorum. O sıkıntı değil benim için de. Ama üzülüyorum, hayvanların iki tanesi ölmüş. Yani yazık günah. Ben onları e, alıp götüremedim.
Aynen.
Bu benimkilerin keyfi iyi. Bak, benim baktıklarımda bir sıkıntı yok.
Maşallah abi. Gö- Maşallah göbeğe baksana hayvanda.
<laughs> O yedi etini şimdi bak o bir daha hiç, hiçbiri şey yapmaz.
Hüseyin abi çok teşekkür ederim.
Dur beni bir bırak. Arkadaşlar kanala abone olup
Ben teşekkür ederim. Ta İstanbul'lardan kalkmışsın, gelmişsin, sevmişsin, saymışsın.
Allah razı olsun, kırmadın bizi.
Ee, her zaman, her zaman buyur gel.
İnşallah abi.
Kapımız bizim herkese açık. Biz e, zaten bu güvercin sevdaları bir şekilde bir, birilerini buluyor. Yani ben e, köydeki şey Burgaz'daki kendi köpeğimi bazen akşam gezmeye çıkıyoruz. Oradaki kuşları görüyorum şimdi. Adam yanına gidiyorum, bir selamlaşıyoruz. Adam o hemen yani sanki kırk yıldır arkadaşı.
Başlıyor.
Yani bende de var, yapma sen ne besliyorsun ben ne besliyorum derken adam da bütün e, apartmanın altında kümes bakıyormuş, kuş bakıyormuş. Hemen gel kardeşim bak bir sürü Mardin bakıyor, Van bakıyor falan. Dedim bende de var ya.
Hemen bir, bir, bir dost daha edindin yani.
Yani adam diyor hemen şey diyor uçuruyor falan, bir şey yapıyor hemen. Samimiyet oluyor yani, bu kuşçu kuşu bir yerde mutlaka buluyor yani. Hayvan sevgisi bambaşka bir şey.
Buluyor abi, aynen. Aynen.
E, aynı zamanda şey de yapıyor yani kötü alışkanlardan ben şimdi kahve bilmem. Yani kahveler tamam bir iki aydır kapalı ama ondan önce de pek gittim yok.
Ondan öncesini de bilmiyorum.
Gidersem ya birini aramaya gitmişimdir. Bir çay içerim, alırız gideriz ya kümes ziyaretlerini ya kuş trampalarına falan filan alırız veririz. Hediyelerimiz olur, hediye alırız. O şekil yani.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Celaliye'den sevgiler.